İsrail, İsrail'e karşı, İsrail üzerine bu üçüncü videomuz. İsrail'de çok enteresan gelişmeler yaşanıyor. İsrail'in kurulduğu tarihten bugüne hiç olmadık olaylar yaşanıyor. İsrailliler birbirlerine düşmüş durumdalar. O nedenle bu videonun başlığını İsrail, İsrail'e karşı olarak koyduk. Neler oluyor İsrail'de? İsrail'de son otuz küsür haftadır hemen hemen her hafta on binlerce insan Tel Aviv sokaklarını dolduruyor ve gösteri yapıyor. Söyledikleri şey şu: hükümet bir yargı reformu, yargı paketi hazırlamış durumda ve bunu tek tek oradaki kendine göre reform yasalarını çıkarmaya çalışıyor. Bunları meclisten geçirmesi lazım ve ilk yasa da meclisten geçti. Knesset'ten, İsrail Meclisi'nden geçti. Böyle bıçak sırtı diyebileceğimiz bir oranla geçti. yüz yirmi milletvekilinin olduğu mecliste altmış dört oyla geçti. E, mecliste bir bölünme var. Neredeyse tam ortadan. Ama bölünme aslında İsrail ulusunun tam ortasından. E, bu tartışmalar İsrail'in kimlik bunalımını ortaya çıkardı. Ortodoks Yahudiler ve dindar milliyetçiler bir tarafta, <clears throat> bunların karşısında ise laik İsrailliler, e, laik Yahudiler, hani tabiri caizse e, bir tarafta bulunuyor. Laikler dindarlara karşı. Aslında bu bizim ülkemiz için oldukça tanıdık bir bölünme. Ama İsrail'deki bölünme biraz daha çetin ve sert. Çünkü e, ultra ortodoks, ortodoks ve dindar e, milliyetçiler ve Yahudiler İsrail devletinin içerisinde son derece etkinler ve kurumsallaşmış vaziyetteler. Yani İsrailli din adamları e, devletin içerisinde birçok kanalda kendilerini güçlü bir şekilde ifade edebiliyorlardı zaten. İsrail'i Türkiye'de sevmeyen pek çok insan olduğunu biliyorum. Pek çok politikasını tasvip etmiyorsunuz. Benim de pek çok tasvip etmediğim politikası mevcut. Ancak şurası bir hakikattir. İsrail Orta Doğu'daki en nitelikli demokrasi oldu. En nitelikli demokrasi oldu. Ancak İsrail demokrasisi biraz şeye benzer, yani Atina demokrasisine benzer. Filistinlileri yani insan bile neredeyse saymayıp ama geri kalan bütün Yahudi ve İsrail vatandaşı olan e, Yahudilerin hepsini eşit insanlar, eşit vatandaşlar sayıp bunlar arasında bir demokrasi tesis etmeyi başardılar. Demokratik, liberal demokrasiyi tesis etmeyi başardılar. İşte şu anda tehlikede olan bu liberal demokrasi.
Ve bu liberal demokrasinin değerleri İsrail kurulurken bazılarının düşündüğünün aksine pek çok laik, dünyevi, seküler değerlerin de üzerine kuruldu. Bunlardan bir tanesi de seküler hukuktur. Liberal değerlerdir. Ve e, bugün İsrail'e gittiğiniz zaman kendisini Yahudi olarak tanımlasa da e, aslında konuştuğunuzda tipik bir laik olan, hatta hatta deist, ateist vesaire olan pek çok insanın da olduğu görülecektir. Ancak bu en son yasa değişikliğiyle birlikte İsrail'in hüviyeti, kimliği tamamen belki de değişecek ve laik İsraillilere İsrail'de yer kalmayacak. Bu aşamaya nasıl gelindi? Bu aşamaya gelirken pek çok değişken var ama etkenlerden bir tanesi nüfus yapısındaki değişim. Yani sonradan gelen göçmenler ciddi oranda e, dindar e, Yahudiler ve milliyetçi, e, yani dindar milliyetçiler şeklinde e, tezahür etti. Çok sayıda e, gelen göçmenler içerisinde oran olarak geçmişten biraz daha farklı olarak çok sayıda ultra ortodoks, ortodoks e, Yahudilerin olduğunu ve milliyetçi, e, dindar milliyetçi Yahudilerin olduğunu e, gördük. Ama bir diğer etken de şu, e, ultra ortodoks Yahudiler doğurganlık e, karşılaştırmalarında laik İsraillilerden çok daha doğurgan görünüyorlar. Yani Ortodoks ve ultra ortodoks Yahudi ailelere baktığınız zaman bunların evlerinde beş çocuk, yedi çocuk, sekiz çocuk gibi rakamlarla karşılaşabilirken laik İsraillilerin hanelerine baktığınızda bir çocuk, iki çocuk bile çok sayılabiliyor. İşte bu da yedi milyon civarında Yahudi nüfusun olduğu İsrail'de dengeleri ciddi bir şekilde değiştirdi. Yani yıldan yıla, yıldan yıla derken bugün geldiğimiz noktaya geldik. Bugün İsrail siyaseti sağ ile sol arasında kurulmuyor, sağ ile aşırı sağ arasında kuruluyor. Hatta iki binli yıllarda diyebiliriz ki aşırı sağ ile daha aşırı sağ arasında bu dengeler kurulmaya başlandı. İşte sağcı hükümet, aşırı sağcı bu hükümetin, bu koalisyonun içerisindeki bazı partiler İsrail devletinin ve toplumunun Yahudilik dinine göre dizayn edilmesini istiyor. Zaten İsrail devletinde pek çok şey Yahudilik dini esas alınarak uygulanıyor idi. Kurumlar o şekilde oluşturulmuş idi. Ama aynı zamanda Laik İsrailliler için de yaşam alanı oluşturulmuştu. Yani bunlar birbirlerini yok etmemek şeklinde bir uzlaşı içerisinde yaşıyorlar. İşte o uzlaşı dengesi geldiğimiz noktada iki bin yirmi üç yılı itibariyle kaybolmak üzere. Bunun ilk adımı da nedir? İsrail e, Yüksek Mahkemesi'nin yetkilerinin kırpılması. Yargının yetkileri büyük oranda azaltılıyor ve idareye, yürütmeye, canı ne isterse bunu yapabilme imkanı, kapıları açılıyor. Ve böylece bir dengeleyici olarak yargı devre dışı kalacak. Yürütme tek başına istediği gibi e, kanunları belki değiştirecek ve hayatı değiştirecek. O toplumsal dengeyi değiştirecek. Bu nedenle laik İsrailliler isyan ediyorlar. Laik İsrailliler diyorlar ki demokratik İsrail yok ediliyor. Aslında bizim yaşam sahamız yok ediliyor. Bize hayat hakkı tanınmıyor. Yani geçmişte Filistinlilerden veya Araplardan çekinen, korkan, onları düşman sayan pek çok insan İsrail'de bugün tehdidi dışarıdan değil, kendi öz hükümetinden görmeye başladı ve ne yapacaklarını da açıkçası bilemiyorlar. İlk yasayı değiştirmeye e, muvaffak olamadılar, başarılı olamadılar. E, yani yasanın daha sonra iptal olmasını ümit ediyorlar. Diğer değişikliklerin de hiç meclise gelmemesini bekliyorlar. Beklentileri bu yönde. Ama koalisyon içerisindeki aşırı, aşırı sağcı partilerin buna onay vereceğini açıkçası tahmin etmiyorum. Çok kararlılar, çok inançlılar. Gözlerinden, hareketlerinden bunu görmek mümkün. Ve sonraki adımların, yani İsrail basınını biraz takip ettiğim kadarıyla şunu görüyorum. Sonraki adımlar, koalisyondan gelecek sonraki adımlar İsrailli kadınların yaşam sahasını sınırlandırmak ve ceza kanununda, İsrail Ceza Kanunu'nda ve İsrail Medeni Kanunu'nda, yani evlilik olsun, işte suç işlenen suçlar olsun vesaire, bunlara verilecek cezalar veya bunlarla ilişkili düzenlemelerde aşırı Yahudi, ultra ortodoks yorumların kanunlara yansımasından korkuyor İsrailliler. Bu nedenle, bu korkuları nedeniyle e, demokratik İsrail'in ortadan kalkacağını, eğer başarılı olamazlarsa, gösterilerden bir şey çıkmazsa, yüksek mahkemede bir şey yapamaz ise demokratik İsrail'in artık öleceğini düşünüyorlar. Laik İsrail'in artık öleceğini, yok olacağını düşünüyorlar ve kendilerine yaşam imkanı kalmayacağı için de o ülkede, yani İsrail'de yaşamanın anlamsızlaşacağını düşünüyorlar. Bugün İsrail'de mesela genç doktorlar arasında yapılan bir anket sonucuna göre her üç doktordan bir tanesi İsrail'i terk etmek istiyor. Bavullarını hazırlamış durumdalar. Yüksek teknoloji sektörlerinde, tıp, sağlık alanında ve üniversitelerde, akademi alanında, bilim dünyasında çok ciddi bir göç hazırlığı var. İsrail'i terk etme. Hani var ya, İsrail'e gelirken Hazreti Musa'nın o büyük göçü, Exodus, o büyük göç gibi, bu sefer tersi bir Exodus söz konusu. Yani İsrail'den Avrupa'ya ama daha çok da Amerika'ya böyle bir göçten bahsediliyor. Eğer gösteriler başarılı olmazsa, bu yasa değişiklikleri geri alınmazsa İsrail'in genç parlak zekalarının İsrail'i terk etmeyi düşündüğü söyleniyor. Açıkçası ultra ortodoks Yahudilere sorarsanız bundan çok da rahatsız olmazlar. Gidenler gitsin derler. Bu sayede e, kutsal topraklar kendilerine kalacaktır ve o tarihte Hazreti Musa ve ondan önceki peygamberler döneminde ve sonraki peygamberler döneminde e, ki İsrail'i, e, Yahudi devletini yeniden kurma imkanını bulacaklardır. Böyle temenni ediyorlar, böyle hayaller kuruyorlar ultra ortodokslar ve e, korkarım ki makul insanlar, yani dünyevi ve makul insanların İsrail'den çekilmesi, etkilerinin azalması ilk etkisini Filistin sorunu üzerinde gösterecektir. Çünkü ultra ortodokslar ve milliyetçi, aşırı milliyetçi dindar e, Yahudiler e, yasa dışı yerleşim yerlerini genişletmeye devam edecekler. Zaten devam ediyorlar. Ve şu anda silahlı e, kurdukları silahlı gruplarla Filistinlileri öldürme, yaralama, yıldırma gibi çeşitli operasyonları sürekli yapıyorlar. Koalisyon içerisindeki bazı bakanlar e, e, Batı Şeria'yı ilhak etmekten bahsediyor. Yani Filistin'i tamamen işgal edelim, ilhak edelim, ondan sonra buradakilerini de gerekirse kovarız vesaire gibi imalı açıklamalar yapılıyor. En son Tarım Bakanı'ydı, yanlış hatırımda e, kalmamışsa, e, Filist, bir Filistinliyi öldüren kişiler hakkında terörist ve katil ibarelerini dahi kabul etmedi. Yani İsrail Mahkemesi'nin şüpheli olarak e, tespit ettiği ve cinayetin bir numaralı şüphelisi olarak gördüğü insanlara katil bile diyemedi. E, Amerika'nın terörist demesini de e, bir nevi protesto etti. Yani İsrail'de makuliyet tamamen kayboluyor. Hatta ve hatta İsrail'in kendi içerisinde de akıl ve makuliyette ciddi bir gerileme var.
Bir tersine göç söz konusu olabilir. Son olarak eğer yasalar geçer ise, İsrail'in dengesi bozulur ise İsrail'de büyük bir ekonomik çöküş beklentisi de var. Çünkü özellikle startup dediğimiz risk sermayesi ile kurulan şirketler, inovasyon şirketleri İsrail'i şimdiden terk etmeye başladılar. Varlıkları orada görünüyor ama merkezlerini Amerika'ya yavaş yavaş taşıyorlar. Sermayelerini Amerika'ya yavaş yavaş taşıyorlar. İşte bu risk sermayesinde İsrail yatırımlar yüzde yetmiş civarında azalmış. Yani geçen yıla göre yüzde yetmiş civarında azalmış. Evet, gösteriler sürüyor. Koalisyon hükümeti kararlı görünüyor. Ee, İsrail büyük bir kimlik e, kavgası e, yaşıyor. Yani ne olacak? Hepimiz merakla izliyoruz. Son bir şey daha söyleyeyim. Biraz önce yani birkaç defa bunu ifade ettim. Hani diyorum ya, milliyetçi Yahudiler. Ha şöyle anlaşılmasın. Sanki milliyetçi Yahudiler e, koalisyon hükümetinin içinde de göstericiler e, milliyetçi değil. Hayır, öyle değil. Tam aksine, ya tam aksine de demeyelim de göstericiler de İsrail bayrağı sallıyorlar. Ve onlar da milliyetçi, ulusalcı, vatansever insanlar. Bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Hatta bunlar büyük bir kısmı savaş gazisi veya işte ordu gazisi veya yedek kuvvetler. Yedek kuvvetler. Çünkü neden? İsrail'de ultra ortodokslar onlarca yıl e, askerlikten muaf oldular. Din adamları askerlikten muaf oldular. Ve e, askeri orduyu, askeri kurumları orduyu en çok destekleyen laik kesim oldu. Yani laik milliyetçiler oldu. O yüzden ayrımı hani milliyetçiler ve diğerleri diye değil de e, laik milliyetçiler ve dindar milliyetçiler olarak yapmak belki daha anlamlı olur. Tabii milyonlarca insanı böyle ikiye üçe bölerseniz mutlaka bu bölmeler başarısız olur. Ama biz daha kolay anlaşılabilsin diye ister istemez böyle bölünmelere gidiyoruz. Ama İsrail'in çok büyük bir kimlik krizi yaşadığını ve bu kimlik krizinin İsrail'in ekonomik çöküşüne, İsrail'den ülke dışına büyük göçlere neden olabileceğini, hatta ve hatta İsrail devletinin yok olmasına yol açabileceğini söylüyorlar. Ee, biz de söyleneni söylüyoruz. Ee, sonunun ne olacağını dediğim gibi göreceğiz. Evet, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim efendim. Bir sonraki programda görüşebilmek dileğiyle.